Iğdır'ın Kurtuluşunun yüz beşinci yıl dönümü sade bir törenle kutlandı. Azerbaycan'dan dönerken Gürcistan üzerinde düşen askeri kargo uçağında yirmi kahraman askerimizin şehit olması nedeniyle Iğdır'ın Kurtuluşunun yüz beşinci yıl dönümü bu yıl sade bir törenle kutlandı. Tören, Millet Bahçesi ile Halk Kütüphanesi önünde bulunan anıta çelenk sunulmasıyla başladı. Iğdır Valisi Ercan Turan, beşinci Hudut Tugay Komutanı Tuğgeneral Cavit Tütüncü ve Iğdır Belediye Başkan Vekili Nesim Yiğit anıta çelenk sundu. Iğdır'ın düşman işgalinden kurtuluşunun yüz beşinci yıl dönümü, son günlerde yaşanan şehitler nedeniyle bu yıl sade bir programla anıldı. Törende konuşan Iğdır Belediye Başkan Vekili Nesim Yiğit, hem şehitlere rahmet diledi hem de Iğdır'ın tarihi ve kültürel önemine dikkat çekti. Yiğit, üç gün önce Türk Silahlı Kuvvetleri'ne ait askeri kargo uçağının düşmesi sonucu şehit olan askerleri ve dün Hırvatistan'da Orman Genel Müdürlüğü'ne ait yangın söndürme uçağının düşmesiyle şehit olan pilotları anarak, şehitlerimize Allah'tan rahmet, kederli ailelerine ve aziz milletimize başsağlığı diliyorum, dedi. Iğdır'ın tarih boyunca farklı kültürlerin ve medeniyetlerin bir geldiği özel bir şehir olduğunu vurgulayan Yiğit, birlik, kardeşlik ve vatan sevgisinin bu topraklarda her zaman güçlü bir şekilde yaşandığını ifade etti. Kurtuluş Günü'nün anlamına dikkat çeken Yiğit, şehitlerimize Allah'tan rahmet, kederli ailelerine ve aziz milletimize başsağlığı diliyorum, dedi. Iğdır'ın tarih boyunca farklı kültürlerin ve medeniyetlerin bir geldiği özel bir şehir olduğunu vurgulayan Yiğit, birlik, kardeşlik ve vatan sevgisinin bu topraklarda her zaman güçlü bir şekilde yaşandığını ifade etti.
Uçağının düşmesi sonucu şehit düşen pilotumuza Allah'tan rahmet, kederli ailelerine ve aziz milletimize başsağlığı diliyorum.
Bugün burada Serhat şehrimiz Iğdır'ın düşman işgalinden kurtuluşunun yüz beşinci yıl dönümünü idrak etmenin onurunu, gururunu hep birlikte yaşıyoruz. Iğdır, tarih boyunca farklı kültürlerin, farklı medeniyetlerin buluştuğu birlik ve kardeşliğin, dayanışmanın, vatan sevgisinin simgesi olmuş müstesna bir vatan toprağıdır. on dört Kasım bin dokuz yüz yirmide bu kadim topraklarda hürriyetin sönmeyen meşalesi yakılmış, yüreklerinde iman ve vatan sevgisi taşıyan Iğdır'ın yiğit evlatları, işgalin kara-, karanlığını cesaretleriyle aydınlığa çevirmişlerdir. Bugün bizler o kahramanların torunları olarak aynı ruhun, aynı azmin ve aynı vefa duygusunun mirasçılarıyız. Eğer bugün bu topraklarda huzur ve güven, huzur ve güven kardeşlik içerisinde yaşıyorsak, bu o kahramanların canlarıyla yazdığı destanın eseridir. Bizlere düşen görev bu mukaddes emaneti korumak, şehrimizi daha yaşanabilir, daha müreffeh bir geleceğe taşımak, kültürel tarihi değerlerimizi yaşatmak, gençlerimize umut dolu yarınlar bırakmaktır. Geçmişten aldığımız güçle geleceğe emin adımlarla yürümeye ve bu uğurda durmadan, yorulmadan çalışmaya devam edeceğiz. Bu duygu ve düşüncelerle başta Gazi Mustafa Kemal olmak üzere Doğu Cephesi Komutanı Kazım Karabekir'i, Iğdır'ın ilk şehitlerinden Mehmet Çavuş'u ve bu topraklar uğruna canları ve de, canlarını feda eden aziz şehitlerimizi rahmetle ve minnetle anıyor. Kahraman gazilerimize şükranlarımızı sunuyorum. Kurtuluş günümüz kutlu olsun. Sağ olun, var olun.
Orta öğretim öğrencileri şiir okudu.
Şanla, sevinçle on dört Kasım'ın kutlu sabahı, Iğdır'ım hür bayrağıyla başı. Mehmetçik yürüdü dağdan dağa, ay yıldız vuruldu her ovaya. Analar dualar etti yürekten, şehitler düştü toprağa.
Daha sonra Millet Bahçesi'nden Şehit Çavuş Anıtı'na kadar, önde protokol, arkada asker, polis ve öğrencilerin yer aldığı bayrak korteji eşliğinde yürüyüş gerçekleştirildi.